ANFAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Bıdı'nın sosyal medya kanallarında yeni bir programla karşınızdayız. Yeni yılın ikinci haftasına girerken tüm izleyicilerimizin yeni yılını tekrardan kutluyoruz. Daha fazla uzatmadan sözü Sayın Ali Bey'e vermek istiyorum. Ali Bey, öncelikle yeni yılınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Siz de kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Buradan bu, bizi izleyen izleyicilere de yeni yıllarını kutluyorum. Her şey gönlünler olsun. Sağlık varsa her şey var. Sağlık yoksa hiçbir şey yok. Cennetin kapıları <laughs> yavaş yavaş açılmaya başlar. Sağlıklı yaşamak, ben her zaman söylerim, para kazanmaktan zordur.
Hı hı.
Yeni yılda bizi izleyenler, izleyenler artık egoist beyinlerini kontrol etmeyi öğrenmelerini tavsiye ediyorum. Nedir egoist beyin? Beyin ne bulursan ye diyor ama buradan aşağısı beni ilgilendirmez. Burası benim mutluluk bölgem.
Hı hı.
Mutlu oluyorum. Boğazınızdan geçiyor iki saniye. Burada kalıyor bir iki saat ama göbeğinizde taşıyorsunuz otuz kırk yıl, elli yıl. Onun için spor çok önemli. Spor dünyanın en iyi ilacı. Ben daha önce konuşmalarımda söyledim. Ben on beş yıl yurt dışında çalıştım. Oraya işçi olarak gittim. Oraya okullara gittim. Ve döndüm. yirmi yıldır da Türkiye'de hastalıklarla mücadele ettim. Ve şu anda yirmi iki yirmi üç yıldır Allah'a <coughs> Allah'a şükür pardon. Allah'a şükür hiçbir hastalığım yok ve iki bin on beş yılında da triatlona başladım. Triatlondan sonra milli sporcu oldum. Ironman yaptım. Nedir bu derseniz triatlondan başlayalım. bin beş yüz metre yüzüyoruz. Arkasından kırk kilometre bisiklet. Onun arkasından on kilometre koşuyoruz. Bitirme süremiz üç buçuk saat. Peki demir adam, yarım demir adam bin dokuz yüz metre yüzüyoruz. doksan bir kilometre bisiklet sürüyoruz. Arkasından yirmi bir kilometre koşuyoruz. Bitirme süremiz de yedi buçuk saat. yedi buçuk saat hareket halinde oluyoruz. Bana bazen soruyorlar, yemek nerede yiyorsunuz? Dedim valla vaktin varsa gider yemek. beş saatte bitirebilirsen, altı saatte bitiriyorsan git bir saatte de restoranda yemek ye, yarışa devam et diyorum. Süre çalışıyor. Onun için iki defa Avrupa ikincisi oldum. Demir Adam'da. Yeni Zelanda'ya gidecektim. Dünya Şampiyonası'na gidecektim. on beş Aralık'ta Eğirdir'de kaza yaptığımı bizi izleyenler bilir. Yarış üç ay spordan uzak durdum. Ama tekrar üç ay sonra Alanya'da triatlona yarıştım. Kısacası iki defa da triatlonda dünya ikinciyim var.
Hikaye çok bende. Vegan Ali Google'a, YouTube'a yaz, yazın, bizi izleyenler yazsınlar lütfen. Ondan sonra Ali Bıdı yüz yirmi, Ali Bıdı otuz üç, hikaye çok. Beni biraz tanırlar burada zaman kazanarak. Şimdilik benim söyleyeceğim bu kadar. Sizin sorularınıza cevap vermeye devam edelim. Buyurun.
Evet Ali Bey, yeni yıla nasıl girdiniz ve yeni yıldan beklentileriniz nelerdir? İzleyicilerimize kısaca paylaşır mısınız?
Yeni yıl tabii ki herkese mutluluk, sağlık. Mutlu olmak için sağlıklı olmak gerekiyor. Para kazanmak için sağlıklı olmak gerekiyor. Her işin başında sağlık var. Sağlık da bizim vücudumuz bize diyor ki, bizim beynimizde yüz otuz bin kilometre bir damar sistemi var. Vücudumuzda yüz elli ile yüz seksen bin kilometre. Organların görevi, bunlar bir imece usulü gibi organlar vücudu yönetimi devralmışlar. Herkesin görevi belli. Nasıl bir dikiş makinesi tıkı tık tıkı tık tıkı tık çalışır. Vücudumuz öyle. Kalp diyor ki, arkadaş beni gündüz yorabildiğin kadar yor. Koşma, hızlı yürü ya da koşabiliyorsan koş. Ama ben, benim görevim yüz otuz bin kilometre beyne damar pompalamak ve vücuda yüz elli bin kilometre bütün damarları sirkülasyon yapmam lazım. Devir daim yapmam lazım diyor. Onun için beni yor. O zaman gece saat yediden sonra da sekizden sonra yemek yemezsen bütün organlar artık relaksa geçiyor. Ama kalp de diyor ki hepimiz arkadaş dinlenelim, ışığı söndürelim, kapatalım, uyku moduna girelim. Benim normal nabzım koşarken yüz elli yüz altmışı geçirtmiyorum ama uyurken bana ölü gibi diyor, öldün mü diyorlar. Öyle şey mi olur? otuz altıya kadar düştü benim şeyim gece uyurken. Bak sporu biraz ara verdim. Bugün kırk iki olmuş. Ne kadar spor yaparsa kalbimiz o kadar rahat dinleniyor. Evet.
Spora devam ettiğinizi biliyoruz zaten.
Evet.
Ee, yeni yılda hedefleriniz nelerdir?
Şimdi yeni yılda e, tabii bizim Türkiye'deki Triatlon Federasyonu e, program e, herhalde ay sonuna açıklayacak. Ona göre Türkiye'deki bütün yarışlara katılacağım. Ayrıca bu arada e, yine bu Belek'te yarım demir adam, orada birinci olsam slot veriyorlar. Yani herhangi bir ülkede dünya şampiyonasına girmek için. O benim hedefim. Ayrıca Türkiye'deki yarışlarda katılıyorum. Türkiye'de benim yaş grubumda e, yetmiş altıya merdiven dayadık. Yok. E, keşke olsaydı da beraber yarışsaydık. Ama yurt dışından, yurt dışından geliyor bazen yarışlar. Tabii ben iki tane işte bu Ampaş'la ilgileniyorum. Kendi gelişim teknik şirketim var. Onların pazarlama işleriyle spora zaman ayırıyorum. Mesela bugün sabah e, altıya yirmi varken kalktım. Yarın beş buçukta kalkacağım. En az on beş kilometre koşacağım. Buradan da bizi izleyenlere söz veriyorum. Ve bunu da öbürsü gün başka bir günde paylaştığım zaman zaten beni görecekler. Yani hedefim dünya şampiyonu olmak. Hem triatlonda hem de hep e, ikinci oldum. Ama hedefim birinci olmak. Ayrıca bir de hedefim yüz yirmiye kadar sağlıklı yaşayıp dünyanın en uzun yaşayan e, Guinness Rekorlar kitabına adımı yazdıracağım. Bu benim hedefim. yüz yirmi tutturacağıma Allah'ın izniyle inanıyorum. Buraya yazılım, kodlama yapıldı. E, yüz yirmiden sonra yüzde yirmi K D V ilave edeceğiz.
Bildiğimiz kadarıyla artık yetmiş altıncı yaş kategorisinde yarışacaksınız.
Evet. Evet.
Türkiye'de rakiplerinizin olmadığını biliyoruz.
Evet.
Ancak Avrupa'daki rakipleriniz sizi zorlayacak mı?
Avrupa'yı zorlayacak. Ben de onları zorlayacağım. Bu şey, e, onlar yapıyorsa ben, ben de yapabilirim dedim. İşte ben bu spora e, on yıl önce başladım. Daha önce tenis oynuyordum.
Hı hı.
Şimdi tenise zaman yok. Şimdi bu ne kadar antrenman yaparsanız, vücudunuz ne kadar çalıştırırsanız kaslarınızı, e, kalbinizi, yemenizi, içmenize dikkat edin.
Hı hı.
Zaten ben yemem içmeme dikkat ediyorum. Uykuma dikkat ediyorum.
Hı hı.
Düzenli su içmeme dikkat ediyorum. Daha doğrusu vücudum, ben Almanya'da sanat okuluna gittim. Bütün motorları, araba motorlarını tamir ederim. Bizim vücudumuz da arabanın motoruyla aynı sistemde çalışıyor. Burada motor deyince aklıma geldi. Bizim özellikle Türkiye'de yaşayan e, insanlar, hemşerilerimiz diyelim, ülke insanlar diyelim. Şimdi arabasına baktığı kadar kendi vücuduna bak, bakmıyor. Arabanın ekranda yağ eksik diyor. Aman ha motor yanar, hemen bir motorcuya benzinle gidiyor, yağ dolduruyor. Radyatörde su eksik, aman ha diyor, hortumlar patlar, hemen su koyuyor. Silecekte su eksik, hemen sileceğe su koyuyor. Kısacası fren balatalarını değiştirip falan hemen tamirciye gidiyor. Peki bizim vücudumuz bize ağrıyla sinyal veriyor. Yediklerimizle işte affeden çok yediğimiz zaman generiyoruz. İşte burada tıka basa yiyoruz. Bizim vücudumuz bize ağrıyla sinyal veriyor. O zaman bir yerde ağrı mı oldu? Hata yaptı. Hemen yarın o hatayı yapmayacak. Hemen ilaca sarılmayacak. İlaçlar Belli bir yere kadar çözüm. Ben otuz beş yıl e, çözüm bulamadım. Ama dediğim gibi sağlıklı beslenmeye başladıktan sonra çözüm, biraz önce bahsettiğim kurallara, arabalarına baktığı kadar yüzde elli de vücutlarına baksalar hasta olmaz. Doğada gezen canlılar, veteriner var mı onlar? Hiçbir canlı bağırdı, çağırdı, bana e, işte ne bağırıyor bu hayvan, yatırıp e, debelen canlı görmedim. Biz hemen yoğun bakıma hemen gidiyoruz, yoğun bakıma diyorum, acile gidiyoruz. Acilden aman öldüm bittim, yoğun bakım alıyorlar. Ondan sonra işte doktor randevularını bekliyoruz. Doktorlar da olmalı, ilaçlar da olmalı. Ama sağlıklı yaşamak bir disiplin işidir. Egoist beynini kontrol eden sağlıklı yaşar benim gibi.
Teşekkür ediyorum cevaplarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Ali Bey, son olarak e, takipçilerinizden gelen sorular ve temenniler var. İsterseniz bunlardan bir tanesini size aktarayım ve sizin düşüncelerinizi alalım.
Evet, buyurun.
Günaydın. Düşünüyorum da rahmetli Ferdi Tayfur mala mülke yatırım yerine seni takip edip uygulama yapsaydı yüksek tansiyona hiç yakalanmazdı. Çünkü vücudu canlı ve diri tutmak için senin yaşam ve beslenmenin örnek alınması şart. Çok selam ve sevgiler sunuyorum demiş takipçilerimizden bir tanesi.
Aa, çok güzel. Biz de bizi izleyen dostumuza çok teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu yaşamlar diliyorum. Şimdi tabii öyle oldu, böyle oldu değil. Birazcık bilmiyorsa öğrenecek. Ben çok okumayı Almanya'da Almanlardan öğrendim.
Hı hı.
Ee, sanat okuluna orada gittim. Burada Türkiye'de beş yıl okuldan sonra imkanlarım yoktu. Hayatım rezilliklerle, derler ya yedi kat cehennemden alt çıktım. Ben yetmiş kat cehennemin altından çıktım. Kendime şunu ver, söz verdim. Fakir doğdun, bu dünyayı fakir terk edersen kimseye suçlamaya hakkın yok. Suçlu sensin. Bilgisiz doğdum, bu da benim suçum değil. Ama bu dünyayı terk ederken bilgisiz terk ediyorsam benim suçum. Ben ama bu iki suçu da işlemedim. Sağlık konusunda çok okuyorum, bilgiliyim. Ee, öbür sağlık konusu tamam. Ee, fakirlikte belli bir e, geleceğimi, ailemin geleceğini garanti altına aldım Allah'a şükür. Onun için mutluluk parayla satın alınamaz. Mutluluğun ilacı spor ve sağlıklı beslenmeden geçiyor. Güzel uykumadan, uyku, uykudan geçiyor. Kısa, yani her şeyi ilaçtan beklemeyelim. Hemen doktora gitmeyelim. Doktor da tabii bizim insanımız az ilaç yazan doktorlar sevmiyorlar. Komşular biri bile ben duydum. Aa, benim doktorum bir reçete bana dört beş tane hap yazıyor. E, dört beş tane hap, yani yan etkilen okumuyorlar. Buradan bizi izleyenlere Tavsiye ediyorum. Lütfen doktorun yazdığı ilaçların yan etkilerini okusunlar. İki defa düşünsünler. Acaba bundan sonra ben bu hapı yan etkilerini okuduktan sonra kullanamayayım mı, kullanmayayım mı? Ya.
Ali Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz cevaplardan dolayı.
Ha, pardon. O izleyicimizler herhalde biraz konuyu dağıttık ama anlaştığı, anlaştığını.
Evet.
Tabii ki benim e, benim yaşımda olan arkadaşlarım bazıları rahmetli oldu, cennete gitti. Ama çoğu da benim akranlarım, çoğu da e, bir kilometre koşamaz. E, ben yarım maraton koşuyorum, istediğim yedi buçuk saat durmadan spor yapıyorum. Neden bunları yapıyorum? Vücuduma o enerjiyi alıyorum. Yanlış beslenmiyorum. Mazot yerine benzin koymuyorum. Onun için bu kuralı birebir uyguluyorum. Bizi izleyenler bana sorsunlar. Ee, nasıl, ne olacak onlara da açıklama yapabilirim.
Hı hı.
Bu işi birazcık biliyorum. Şu ana kadar sağlıklı yaşam kitapları tahminen dört yüz elli beş yüze yakın şu yirmi beş yılda kitap okudum. Okuduğum kitapların hep altına not düşerim. Bu birinin hasta, şunu Hasan'a söyle, Mehmet'e söyle, bunları aktar, dikkat etsin diye. Teşekkür ederim.
Ne kadar güzel. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilere söyleyecek çok şey var ama dediğim gibi her gün sabah ertelemesinler. Erteleme. Bizim insanımız bugün ya içimizde iki tane iyi insan var. Bir kötü kötü insan var, bir iyi insan. Kötü insan diyor ki yat diyor, yarın yaparsın diyor. Çek yorganın başına diyor. O spor yapan da, sağlıklı beslenen de Allah'ın verdiği ömrünü ne uzatırsın ne kısaltırsın, kısaltırsın diyor. Ben ona katılmıyorum. Allah herkese belli bir uzun ömür verdiğini inanıyorum. Yaş, akıl verdim. Se, sevgili kulum bu aklını kullan, uzun yaşa diyor. Buradan diyorum ki yarın, yarın yok. Hemen kalkıyorsunuz, spora başlıyorsunuz. Spor yaptığınız gün, ertesi gün on saat yatakta kalma, kalmak yerine yedi saat derin uykuduğu zaman R E M uykusu, o zaman vücut daha zinde oluyor. Ben bazen işte sorunlar oluyor. Spor işte bu kaza yaptıktan sonra üç ay yapamadım. Hemen nabzım uyurken kırk beş ellilere çıktı. Neden çıktı? Sporu kalbi tembelleştirdim. Kalp krizleri çoğaldı. Beyin kanamaları çoğaldı. Neden? Kalbin görevini yaptırmadık için damarlar sünüyor. Kan gitmediği için buruşuyor. Orada ani bir atakta kalp beyin kanaması oluyor. Kalp tembelleşiyor. Tembelliğe yer yok. Spor, çalışmak. Bugün yap, yapmam da yarın yaparım. Yarına da yer yok. Her gün düzenli spor yapmalarını öğütlüyorum.
Verdiğiniz cevaplardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Programımızı burada sonlandırıyoruz. Yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.